Ya o hadi.
Olmaktan hiçbir şey yok.
<laughs> Şaka gibisiniz ya.
Yok canım.
Acılara yürüyorum korkmuyorum. Neydi? Herkese sen gibi ko- Cennetten çiçek mi topluyorsun? Neydi lan?
Yanına yanına, ananın
Al beni
Bir dakika Ege'yi de
amına,
yanına yakışırız ama.
çağıralım.
ananın amına.
<laughs> Hadi hadi oynayalım Batuhan gel. Batuhan.
Batuhan gel gel.
Ulan birisini buluyoruz, birisi gidiyor, onu buluyoruz, o düşüyor. Bu ne biçim iş ya?
Evet, Ahmet üç lira göndermiş.
<laughs>
Bok gibi oynuyorsun demiş.
Başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun.
Anana söylemek.
Bak beyler, bu aşırı kolay, tamam mı? Şimdi ben size ee, şöyle bir ee, şey yapacağım. Çok ince çerçeveli.
Konusu ne oyunun?
Yanımda.
Oyunun konusunu bilmiyor musun?
Şimdi, şimdi önünde şey gelecek senin abi.
Yo.
Önünde bir tane yazı yazacak. Onu çizip
Kanka sen bu, bununla biz oynadık ya oğlum, manyak mısın sen? Bak.
Ya oynadık da oyunun konusu ne diyorum.
Ha genel genel.
Ha tamam. Biliyor musun oyunu?
Kanka şöyle bir dolap var altında. Tamam mı? Şöyle çekmeceleri olan bir dolap var. Üstündekini de tahmin etmişsinizdir zaten diye umut ediyorum. Ee, şurada da bir şey var. Ee, duvar var. Duvardan böyle kablo gidiyor. Şurada uzanan bir şey var. Bunun adı nedir? Buna bağlanılıyor.
Ha ha. Ha ha.
<laughs> Buna bağlanılıyor.
Ha ha.
Bazen duvarda oluyor bu. Şöyle. Ee, aynı şu şekilde. Şöyle. Çizemedim ama yani. Artık tahmin etmişsinizdir ya.
<laughs> Allah.
Şuna takılıyor bu. Bu kablo buraya takılıyor çalışması için. Buna ne denir işte. Hadi.
Allah.
Ya şuraya ben üçlü çizdim bir de ya. Pu size ya.
Priz yazdım. Aa priz yazdım.
Pu size ya.
İyi, iyi yüzünden sadece ya.
Close veriyor değil mi? Prizi P ile I ile yazıyorsun sen.
Ee, bak bakma.
<laughs> Hadi sıra kimde? Anlat.
Ben de. Şimdi böyle şeye gideriz. Bir tane neye gideriz?
Ee, pikniğe gidiyoruz.
Bunun üzerinde et filan et filan pişiririz bunun üzerinde. Burada ormanlar olur.
Tekte bildim. Tekte bildim. Tekte bildim. Hadi. Batuhan sakın bakma. Batuhan sakın bakma.
Buradan birazcık ip yaptım.
Güzel. Hazreti Adem.
Kim çiziyor? Adem abi çiziyor.
Ben de.
Adem hadi. Close veririm bak.
Çok basit ya.
Bu ne? Ya ne oğlum, anlatsana.
Çizim.
Ha, buldum galiba.
Direksiyon ses çıkartıyor yani. Düğmesi var.
Ben bildim.
Ne oğlum bu?
Basıyorsun ses çıkıyor. Direksiyon mu lan? Araba direksiyonu.
Bu araba direksiyonu abi. Basıyorsun bir şey ses çıkarıyor.
Or ortada şey var ya düğmesi.
Ha. Ha.
Allah kahretsin.
Ha, öyle desene oğlum ya.
En basit seçiyorum.
Ben korna öyle mi çizerim? Geçti ya beni. otuz dört puan. Batuhan sıra sende.
Batuhan çiziyor.
<laughs> Anlat.
Bakalım.
Kapı bu.
Batuhan anlat kanka.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar kolay mıydı? Oğlum bunu bilmeyen av, aptal ya bunu.
Evet abi.
Oğlum Adem bunu bilmeyen harbi gerizekalı.
Adem abi.
Heh.
<laughs>
<laughs> Anasını satayım bu göz ne ya?
Oğlum üç kere yazdım lan.
Anasını satayım bu göz ne ya? Şöyle burun var.
Ağzında da ağzı da böyle, tamam mı? Bunun bir de saçları olsun. Allahu Ekber. Şöyle bir saçları olsun falan.
Tarık.
Ağzında bunun bir şey var, tamam mı? Ee, şöyle bir vücudu olsun, bayağı yakışıklı oldu. Daha sonra bu ağzında böyle ses çıkar. Yani şöyle ses çıkar.
Hı.
Böyle e, ağaç ağaçta da olur bu mesela, tamam mı? Ağaç ağacın böyle e, diyelim bu ağacın kabuğu, tamam mı, şeysi. Bunun böyle akar burasından, hani yapışkan olur. Ağaçta da oluyor bu. Bu ağ, bunda şey yapıyoruz ağzımızda böyle e, kulağımıza fayda oluyor hani bazen. Kulağımız ağrıdığı zaman böyle şey yaparız. Oğlum çap şup şap şup ses çıkar diyorum. Reçineyi değiştir işte. Reçine ne? Ya şöyle bir paketi var anasını satayım ya. Şuralarından çekersin anasını satayım. Tamam mı? Şöyle dikdörtgenimsi.
Abi ipucu versene.
Şöyle dikdörtgenimsi bir paketi var. Şu yanlarından çekersin. İçindekini alırsın. Ağzına atarsın. Bitmez. Bitmez bu. Şeker değil de ne? Bu size ya.
Ne abi?
Sakız.
<laughs>
<laughs> Böyle aklıma geldi.
Yıkanabilir.
Çiğnenir desem çabuk bilirsiniz.
Ha.
Olmaz öyle.
Görmedim.
Sakız hariç her şeyi anlattın Tarık.
Oğlum ağacın
Evimizin bir bölümü.
Bak.
köşesinden de akar diyorum.
Baksana neler neler yazdık. Allah kahretsin.
<laughs> Leblebi isim ne lan? <laughs>
Bu ne lan?
Bu ne?
<laughs> Üzüm. Çocuk kuru yemişe geçti.
Evimizin bir bölümü abi bu. Evimizde bulunan bir bölüm.
M. Masa.
Medine.
Varamadım.
Şaka yap.
Manita mı? <laughs> Abi çok iyi. Ben nasıl vurdu? Batuhan hile yapıyor. Batuhan bakıyor. Ne bu? Neye benziyor ama?
Abicim bak bu evimizin bir bölümü olur. Burada pişiririz. Evimizin bir bölümü işte.
Ha.
Ne abi evimizin bölümleri?
Okey oğlum, onu desene ya. Bunu bilmeyen harbi salaktır yani. Adem bunu bilmezsen malsın yani. Evin herhangi bir
Neyse.
An
odası bu. Mal.
Çık.
anlamadım ki.
Mal.
Mutfak mı?
Evet.
Oğlum diye bakma.
Aptal.
Aman yarabbim.
Sıra sende galiba.
Aptal.
Kadınlara söyleniyor bu. Yok pardon.
Ne oğlum bu? <laughs> Dolap ne anlasın? Ee?
Dolap değil lan. Yıkama şeysi bu.
Ha, dur buldum galiba.
Ve yanlış. Bak Tarık buldu.
Bu kadar kolay. Çamaşır. Aa!
Evet çok yakın diyor.
Lan. Ha işte.
Ya ipucu verdim ya.
Ya haksızlık var,
İpucu verdim.
Yıkanıyor şeyler.
Salih benden bakıyor.
İpucu verdim, bana ne ya? İstemem ben ya. Çamaşır dedim, çamaşır ya.
<laughs> Gözlerimi.
<laughs> Ya diğeri diğeri çamaşır değil.
<laughs>
Çamaşır. Ama ne? Ne ne ne?
Yıkanıyor. El, elle yıkanıyor ya.
Hı.
Ama bunun makinesi de var.
Oğlum bulaşık çam anasını satayım
Bar,
Yanlış yanlış.
ya.
bardak koyarsın içine.
Lan.
Her şey dedim oğlum ben.
Atakan.
Tabak koyarsın.
Ağzınla mı yazıyorsun anlamadım ki.
Bardak koyarsın, tabak koyarsın.
Çamaşır mı? <laughs>
Deterjanın Allah çıldıracağım.
Çamaşır ne ama ne ne?
Deterjan değil lan.
Çamaşır ne?
Kalgon koyalım.
Salak. <laughs>
Çamaşır değil, bulaşık.
Ne yapıyor?
<laughs> Bardak dedi, şey dedi.
Bardak dedi, bardak.
Benim sesim gelmiyor mu?
Ben de bulaşık dedim yanlışlıkla ağzımdan.
Abi şey yapamadım ya, duyamadım. Hoparlöre vermem lazım. Kulaklık yok.
Ee, kirli yerleri sileriz. Böyle içi dolu. Biraz.
Çok kolaydı oğlum. Çok kolaydı oğlum. Kirli yerleri dedim, pat sarı bez.
E, şimdi kanka bak, e, şu şimdi pardon şöyle mesela, tamam mı? Bu para, anladınız değil mi? Bunda da burada da e, bu paraya sahip olan bir adam var. Bayağı fazla var bundan, bu paradan, tamam mı? Şimdi bu paradan bayağı bir fazla sahip. Burada da böyle şey, böyle yoksul, şuradan mesela şey topluyor evine getirmek için, tamam mı? Bu bunun çok parası olduğu için bu ne? Bu da ne oluyor hani?
Ha buldum.
Anladın? Ben anca böyle anlatabildim.
Tarık abi ne güzel çizdin.
Yani bu ben, tamam mı? Bu ben, bu da Adem. Adem <laughs> bilirsin Adem.
Ondaki de ben.
Abi,
Oğlum bu beni bak.
Ben sana para vermiyorum ki. <laughs> Ben sana para vermem ki. Şaka.
Ben oğlum bak bu çok böyle böyle bunun çok dubleks evleri falan var.
Vallahi bulam. Hiç
Bunun her şeyi var bu adamın, tamam mı?
getiremedim.
Bak bu adamın her şeyi var ama bu adamın hiçbir şeyi yok.
Getiremedim lan.
Bunun parası yok. Hiçbir şey yok. Bunun ama her şeyi var. Buna ne denir? Bu sana ya.
Fakir.
Evet.
Şimdi arkadaşlar arkadaşımız var burada bizim.
Evet. Efendim?
Burada bizim bir tane arkadaşımız var.
Evet.
Burada bir hastane var. Bu hastanenin adı okul hastanesi. Bu adam o zaman ne oluyor?
Evet.
Bu, bu adam da okul hastanesinde yatıyor.
Vallahi görmedim.
Çok kolay oğlum. Çok kolay oğlum. Ee, şey neydi lan? İstanbul'da meşhur bir yer.
Böyle, şöyle bir şey var galiba.
Bakırköy. Bakırköy diyeyim oğlum Adem ya.
Evet.
Adem Bakırköy diyeyim ya.
<laughs> Bakırköy.
Buldum la. Kabul etmedi mi?
Hep en, hep en son kalıyorsun. Birinciydin, dördüncü oldun.
Ben niye üçüncüyüm?
Ben nasıl birinci oldum? Batuhan beni geçecek ha. Bu ne? Anlatsana biraz. Her şeyde dolap yazıyor ya.
Dur la. Dolap değil bu ya.
<laughs>
Bu kağıt, kağıt parçası. Burada Türkiye var, burada Rusya var, Avrupa ülkeleri.
Ha, tamam. Çok kolay.
Altta Doğu ülkeleri, Arap şeyler.
Tamam.
Taraflarda Afrika, Amerika arka
Bayağı kolay. Bunu bilmezler ya.
Ne?
tarafta. Kağıt parçasında aynen.
Deniz falan var değil mi böyle? Tarlalar da gözüküyor hani arada.
Ne tarlası lan?
Dağlık bayırlık yerler gözük işte. Yeşillik alanlar.
Yok, sadece ülkeleri gösteren bir kağıt parçası.
Aynen, kağıt parçası. Böyle senin e, nereye gittiğini gösteriyor. Ben mi anlatayım Adem?
He.
Anlatsana oğlum.
Aynen. Aynen işte ya ondan.
Buldum.
Yolunu ner nereye gittiğini şey yol.
Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz.
Yandex diyeyim anasını satayım ya. Bilin artık. Ben çizmedim ama Adem çizdi.
<laughs>
Yandex diyeyim hadi bil. Heh, sonunda.
Heh.
Ha, haritaydı.
Anam ben nasıl sonunculuğa düştüm?
Navigasyon ya, kim navigasyon yazdı? Yok, harita.
Zar gibi. Zara benziyor ama büyüyor. Zarın büyüğü e, mesela.
Zarın büyüğü mü?
Bir üçgen var.
Illuminati.
Bir daire var.
He buldum.
Hani bir de yanında küpe benzeyen yani zara benzeyen bir şey.
Ha. Ha.
Böyle ucu açık falan olsun ki.
<laughs>
Ağzından kaçırdın oğlum, ağzından kaçırdın oğlum.
Böyle yan yana
Ağzından kaçırdın.
kaç kişi kaldı.
Buldum.
Ya zar diyorsun, tamam mı? Bari üç boyutlu çiz onu, küp diye anlayalım ya.
Her yerden anlıyorsun.
Ha. Bu şimdi bakın beyler.
İki değil lan, üç boyutlu oluyor salak.
Ee, şimdi bunu Japonlar yapar, tamam mı böyle? Bunu doğrar, böyle şey yapar.
Tamam.
Çin mutfağında meşhurdur şimdi. Bu bildiğiniz ee, işte sushi, şu şu sushi anasını satayım. Neyse.
Bunun dışında ee, şöyle bir yeşil bir şey olur. İçinde de pilav olur, bir şeyler olur yani benim araştırdığım kadarıyla. Neyse. Bu dışına ne koyuyorlar? Bu ya dışına. O sarıyorlar ya, o sardığı şey ne denir? Artık bunu ben söyleyeyim yani. İçine koyulan şey balık e, şeyler de koyuyorlar ama dışına konulan şey ne? Şöyle şöyle koyalım içine. Dışına böyle bir şey sarıyorlar. Bak sakın Google'dan bakmayın. Dışına sarıp da dışına mı sarıyorlar yoksa içine mi sarıyorlar? Bilmem ama bence dışına sararlar.
Dışına yeşil oluyor,
Değil mi dışına? İç.
Abi
denizli oluyor genellikle.
Aynen yeşil oluyor. Yani artık bilin yani bu sushi, sushi'nin dışarısına sarılan bir deniz mahsulü. Hani çok çok info verdim.
Tu- tuz, tuzlu suda oluyor galiba değil mi?
Çok info verdim. Daha nasıl anlatayım?
Aynen.
Gayet de güzel çizdim.
Ben sushi, sushi'den girdim, beynimizi <laughs> karıştırdım lan.
Yok bende yok tarif.
İp, ipucu da vereyim.
Deniz desen anlaşılır ya.
Deniz anasını satayım. Denizde olur. Kayalıklarda olur böyle. Tamam mı? Ayağına da yapışır böyle.
Ha?
Denizin içine balçık gibi bir şey böyle.
Ne bildim be.
Evet.
Şey ya. Neyse ben biraz yokum.
Eyvallah.
Aga be.
Son anda.
Yani
Denizde dediğinde anladım.
Sushi'den girdi adam ya.
ya oğlum deniz mahsulleri zaten sushi öyle yapılmıyor mu? Ben mi yanlış biliyorum?
Bakma.
Var mı?
Pilav hariç.
Doğru.
Bakmıyorum orada.
Değil mi?
Şimdi
Doğru.
Pilav hariç.
abi burada setten mutfaktan gideceğim. Şimdi biz pişirme yapıyoruz. Burada ocağımız var bakın. Burası bizim ocağımız. Şimdi buraya bir tane tava koyduk biz. Buraya bir tane tava koyduk. Bunun içine patates kızartacağız. Bunlar da patates olsun şimdi. Bunu kızartmak için içine ne koyarız bunun?
Oğlum her şeyi anlattın ya. Oradan bir tane kutu çizip içine sarı boyasan ya.
Kadınlarda bulunur. Meme veya göğüs değil, ona diğer ismi.
<laughs>
Kibar. Ya da iki tane birbirine benzeyen
Ya oğlum bir şey yazacağım da.
<laughs>
insan, kardeş.
Ya senin ben anasını satayım.
Kardeş.
Ya mal mısın oğlum?
Ya ben bir şey yazacağım da olmayacak.
Yazayım mı acaba?
<laughs> Aynı kardeşe ne denir?
Birbirine benzeyen.
Ya oğlum ne yazıyorlar ya?
Aynı anda doğmuş iki tane.
<laughs> Bunun burcu da var.
Yumurta değil.
İkiz olmadı.
İkizler.
Ya ikiz yazdım olmadı.
Güzel.
İkizlermiş ya.
Burcu da var dedim ben o kadar.
<laughs> Adam.
Bu e, şeyde Kuzey Kutbu'nda Güney Kutbu'nda falan soğuk yerlerde yaşar. Ben anlamadım ki şimdi ya.
Bundan mı?
Yüzgeçleri var ama uçamıyor. Ben nasıl çizeceğim ki bunu?
Tamam böyle devam et kanka, çok güzel oluyor.
Hı,
Kolaydı. Sıra bende.
Efe sen
Az önce e, kamera dondu. Ben de diğer kameraya geçtim de kötü olabilir, kusura bakmayın. Aa, Batuhan'a birincilik gitti ya.
anlamadım.
Şimdi böyle bir şey var kocaman.
<laughs>
Böyle hemen etrafında konar.
Çok kolay. Oğlum kafasından anladım ben bunun.
Böyle kanatları vardır. Ha burada yuvası olur.
Hayır, gak demez o. Bunun ağzında şey de var. Sen anlatamıyorsun ki. Ağzında bunun hani e, çizgi filmlerde olur ya da kitaplarda olur, böyle torba taşırlar, insan taşırlar. Öyle anlatayım yani.
He.
Çizemedi çünkü.
Evet.
<laughs> Gülen yüz çizdi, çıldıracağım.
İkinciyim.
Bu
Dur
Helal olsun.
kadar olmuş. Olmuş.